Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir yedi Aralık kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Keramika Kristal Kahvaltılık, dört yüz mililitre, on beş lira. Taç Bella Döküm Derin Tencere, yirmi dört santimetre, dört yüz doksan dokuz lira. Taç Bella Döküm Tava, yirmi altı santimetre, üç yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe Saklama Kabı, bin yüz otuz beş cc, kırk beş lira. Borosilikat French Press ikisi bir arada, yüz lira. Karma Smart Plastik Ürünler, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Poşet mandalı, onlu, on dört lira. Motivasyon matarası, bin beş yüz mililitre, seksen lira. English Home cam su takımı, beş parça, yüz dokuz lira. Taç Bella döküm basık tencere, yirmi altı santimetre, dört yüz doksan dokuz lira. Keramika renkli kalp çerezlik, yirmi lira. Keramika renkli kupa, yirmi beş lira. Saklama kabı, dörtlü, elli beş lira. Maşa seti, üçlü, otuz lira. Geyik figürlü matara, beş yüz mililitre, seksen lira. Kahve ve süt köpürtücü, kırk beş lira. Borosilikat cam cezve, kırk lira. Paşabahçe saklama kabı, beş yüz doksan beş cc, otuz lira. Altılı çay bardağı, altmış beş lira. Arzum Starry el blender seti, yedi yüz kırk dokuz lira. Cam saklama kabı, dört yüz on beş cc, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Double Wall karton bardak, altılı, yirmi dört lira. Sani Fal otomatik Türk kahvesi makinesi, sekiz yüz doksan dokuz lira. Saklama kabı, üçlü, seksen lira. Borosilikat desenli kupa, üçlü, altmış beş lira. Arzum Clean Compact Siklon süpürge, sekiz yüz doksan watt ve toz torbasız, iki bin yüz doksan dokuz lira. Fakir Çayzen Inov çay makinesi, bin sekiz yüz watt gücünde, bin beş yüz doksan dokuz lira. Kiwi mini tost makinesi, dört yüz otuz dokuz lira. Kayık tabak, on beş santimetre, on beş lira. Aprilla saç kesme makinesi, iki yüz elli dokuz lira. Aprilla saç kurutma makinesi, üç yüz doksan dokuz lira. Silim karton bardak, altılı, on beş lira.
Aprilla üç başlı hızlı su dalgası maşası, üç yüz doksan dokuz lira. Flavel dijital baskül, iki yüz on dokuz lira. Li portatif buharlı kırışık giderici, beş yüz kırk dokuz lira. Bay Bayan kapüşonlu cepli sweatshirt, small'dan X-large bedene kadar, yüz doksan dokuz lira. Kiwi tiftif temizleme makinesi, yüz otuz dokuz lira. Apek A P M beş üç tekerlekli elektrikli moped, azami hızı yirmi beş kilometre, bin watt güç ve yedi sekiz saat şarj süreli, otuz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Bayan ten görünümlü içi peluş çorap, yüz kırk dokuz lira. Varak baskılı süper soft çift kişilik battaniye, iki yüz yetmiş dokuz lira. Vakarlı süper soft tek kişilik battaniye, yüz seksen dokuz lira. Makimus kuarts ısıtıcı, bin iki yüz watt, iki yüz altmış dokuz lira. Bayan çıt çıtlı mont, iki yüz doksan dokuz lira. Erkek atkı, altmış lira. Kadın etol, yetmiş lira. Bay balıkçı bere, kırk lira. Kadın bere, otuz beş lira. Balans yaylı yatak, iki bin beş yüz doksan lira. Kadın kasual renkli bere, otuz beş lira. Erkek baskılı bere, otuz beş lira. Bir bere boyunluk, otuz sekiz lira. Boyunluk, otuz beş lira. Kadın erkek eldiven, yirmi beş lira. Kız erkek çocuk eldiveni, yirmi beş lira. Tüm masası, üç yüz yetmiş dokuz lira. Tek kişilik baza başlık seti, doksana yüz doksan santimetre, üç bin iki yüz doksan lira. Çocuk pomponlu kulaklıklı bere, kırk lira. Relax süngerli yatak, bin doksan lira. Dinamik yaylı yatak, bin üç yüz doksan lira. Katlanır koltuk, üç bin dört yüz doksan lira. dört artı bir merdiven, dört yüz yetmiş dokuz lira. Çift kişilik baza başlık seti, yüz elliye iki yüz santimetre, altı bin iki yüz doksan lira. Kanatlı kurutmalık, yüz doksan dokuz lira. Elmas kırlı çamaşır sepeti, yüz elli dokuz lira. Çift renkli klozet fırçası, otuz lira. Elmas mandal sepeti, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Robum büyük boy A B S valiz, altı yüz kırk dokuz lira, Robum orta boy A B S valiz, beş yüz kırk dokuz lira, Robum kabin boy A B S valiz, üç yüz seksen dokuz lira. Duş seti, kırk beş lira. Saatli resim çerçevesi, dörtlü, yüz yetmiş dokuz lira. Elmas sele sepet, seksen lira. Eşya kutusu, elli lira. Mega boy hurç, elli lira. Büyük boy hurç, kırk lira. Küçük boy hurç, otuz lira.
Onvo elli inç Ultra H D Webos iki nokta sıfır Smart L E D T V, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli beş inç Ultra H D Q L E D Android T V, on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips elli beş inç Ultra H D Smart L E D T V, on sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli sekiz inç Ultra H D Android T V, on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Goodwas siyah cam ankastre set, üçlü, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Seg dokuz kilogram çamaşır makinesi, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Seg dört yüz elli bir litre No Frost buzdolabı, on üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Seg dört programlı bulaşık makinesi, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Piranha klavye mouse set, iki yüz elli dokuz lira. G T C akıllı saat, beş yüz doksan dokuz lira. Q C Y T on üç Bluetooth kulaklık, dört yüz yetmiş dokuz lira. Piranha şarjlı çocuk dijital fotoğraf makinesi, dokuz yüz doksan dokuz lira. Kablosuz Bluetooth hoparlör, üç yüz kırk dokuz lira. Oyuncak blok seti, seksen dokuz lira. Oyuncak uçak gemisi, iki yüz doksan dokuz lira. Oyuncak sörfçü kız ve kıyafetleri, yetmiş lira. Oyuncak kumandalı pilli araba, doksan dokuz lira. Oyuncak bloklu itfaiye arabası, elli lira. A yüz bir yedi Aralık kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.